Lütfen bana bir şans ver, lütfen. Aşıkların nasıl buluştuğunu, sevenlerin nasıl kavuştuğunu sana göstermeme izin ver.
Son 2 gündür müstecaba hiç ulaşamadım.
Doğrusunu söylemek gerekirse Şakila, bunun aynı müstecap olduğuna inanmıyorum. Gerçek bir mümin olmuş gibi.
Dua akşama kadar uyanmazsa artık hayatta kalması zormuş.
Böyle bir şey olmayacak. Doktorlar kim oluyor da birine ömür biçiyorlar? Dua iyi olacak. Allah'ın izniyle.
Ya Rahman ve Rahim Allah. Senden yardım dileniyorum. Duamın hayatını geri ver. Nefeslerini ona geri ver. Ben ondan çok uzağa gideceğim. <laughs> Affet beni.
Müstecap, Dua uyandı.
Elimi tutsana Müstecap.
Onu asla hayatıma almaya çalışmayacağım. Onun için sana asla yalvarmayacağım.
Seni Kalbime Yazmışlar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.